Ayşe Ayşe gel bak sana ne göstereceğim. Benim Oddbod koleksiyonum. Bakayım. Oo, rengarenk ne güzeller. E, adı ne bunların? Bak şimdi kırmızı olan Fuse, bu Jeff, bu uykucu Z, bu Nick, bu da Bubbles. Bir de Pogo var. O da mavi. Ama o bende henüz yok. Para biriktirdim. Bugün mağazaya gidip onu satın alacağım. Ne güzel. Çok tatlılarmış. E, o zaman ben seni götüreyim mağazaya. Gidip oyuncağı satın alalım. Olur olur, çok iyi olur. Hadi gidelim.
Evet, şimdi bir bakalım. Yeni mal geldi. Evet, e, sisteme giriş yaptık. Raflara yerleştirdik. K D V'si ödemesini yaptık. Tamamdır. Bütün işleri halletmişim.
Merhaba. <laughs> Ayşe, diğer bütün Oddbod oyuncakları bu mağazadan almıştım.
Oh, hoş geldin. Buyur.
Bay Tilki, Oddbod oyuncağı olan mavi renkteki Pogo'yu almaya geldik. Elinizde mevcut mu acaba?
Hmm, anladım. Sizin için hemen oyuncak raflarımı kontrol ediyorum. Ama zannediyorum hiç Oddbod oyuncağım kalmadı. Bir bakayım. Evet, Paw Patrol var ama Oddbod maalesef yok.
Ne? Oyuncak elinizde yok mu? Ama ben koleksiyonumun tamamlanmasını çok istemiştim. <laughs> Ay aksi çok üzüldü. Teşekkürler. Cry Baby oyuncağı alamadığı için çok üzüldü. Benim de bir fikrim var. Renkli oyun hamurlarını kullanarak oyuncağın aynısını yapmaya çalışacağım. Belki beğenir. Lacivert oyun hamurundan gövdesini yapmakla başlayalım. İyice şekillendirelim. Evet, elimle şekillendirdim. Şöyle ayakta kalabilmesi için ayaklarını yaptım. Şu kafasının üzerindeki dikiş kısımlarını yapalım. Şöyle bir çizgi. Şimdi <laughs> kulaklarını şekillendirelim. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi beyaz çizgiler var, onu yapalım. İşte yaptım. Şimdi ten renginden yüzünü ve kollarını yapacağım. Ten rengini elde etmek için de pembe, sarı ve biraz beyaz oyun hamurunu karıştırmam gerek. İşte ten rengini elde ettim. Hadi şimdi yapalım.
Evet, kollarını da taktım. <laughs> Birebir aynısı olmadı ama bence güzel oldu. Tatlı oldu bence. Cry Baby'yi çağırayım. Cry Baby, gelir misin? Sana bir sürprizim var.
Efendim Ayşe, ne var?
Bak.
Aa, Pogo! Nasıl oldu bu? Nereden buldun?
Senin için oyun hamurundan yaptım. Mağazaya yeni ürün geldiğinde gider alırız. Şimdilik bununla oynayabilirsin. Artık üzülmene gerek yok. <laughs> Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.